Doğru Tercih başlasın bakalım. Hoş geldiniz. Gününüz güzel, mutlu geçsin. Artık e, son fırsat diyeceğiz. E, ek yerleştirme yirmi beşi ile otuzu arasında yapılacak. Biraz gecikti ama olsun artık. E, baştan hani koşturarak bir takım şeyleri yaptık. E, gene de geciktik. Üniversitelerde dersler başladı. Artık ne yapalım? Buradan itibaren yola koyacağız. Değerli konuklarımız Işık Üniversitemizin Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Mimarlık Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Yavuz Koşaner hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz. Diğer değerli konuğumuz da yine Işık Üniversitemizin Mimarlık ve Tasarım Fakültesi'nin öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Sayın Sıla Durhan hocamız da bizlerle birlikte şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Zamanımız kıymetli, hızlı bir şekilde başlayalım. Bildiğim kadarıyla naçizane tabii ki sizin alanınız, haddimi aşmayayım ama mimarlık dünyanın en eski e, mesleklerinden biri, değil mi?
Evet. Mesleklerinden bir tanesi. Evet, evet öyle. Çünkü insanoğlunun gereksinimlerini karşılayan bir meslek.
Hı hı.
İnsanoğlunun en temel ihtiyaçlarından bir tanesi de barınma. Hı hı. Bu barınma ihtiyacını karşılayabilmek için kuşkusuz ki insan var olduğundan bu yana mimarlık var ola gelen bir meslek ve de giderek gelişen bir meslek. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte bu mesleğin uygulamalarını genişleme uygulama devamlı gelişiyor, ilerliyor ve çok büyük bir sektörü ülkemizde kapsıyor. Özellikle ülkemizde bugünlerde, çağımızda çok büyük istihdam yaratan bir sektör olarak ortaya çıktığı için de mimarlık çok büyük bir revaç buluyor ve talep de istek de çok oluyor.
Evet. Peki Sıla Hocam, hani mimarlık e, lütfen siz üstünüze alınmayın ama böyle daha bir bayan mesleği gibi gözüküyor. Var mıdır? Hani oran kaça kaçtır? Mühendislikteki gibi midir? Nedir?
Ee, bir cinsiyet ayrımı gözetmiyoruz bu konuda.
Öyle bir şey olamaz.
Hayır, yani tüm mesleklerin e, hem bayanların hem bayların yapabileceği gibi olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Ben kendi adıma.
Mühendislik de bunun dahilinde zaten. Evet, fark etmez.
Mimarlık da yelpazesi çok geniş bir alan. Aldığınız eğitimle, bu formasyonla pek çok e, mimarlığın pek çok dalında çalışabilirsiniz. E, bir takım çalışması esasına da dayanıyor. Dolayısıyla e, erkekler, kadınlar hepsi birlikte <laughs> e, interdisipliner bir ortamda çalışma fırsatı buluyorlar.
Peki yetenek, hani çizim yeteneğidir, resim yeteneğidir. Hı hı. Çünkü e, çoğu gençlerde şöyle bir şey var. Hocam hani ben bu dalı istiyorum ama benim resim çizme yeteneğim çok yok. Burada el becerisi ne derece etkilidir? Bundan korkmalı mıdır daha doğrusu?
Hayır, hayır. E, yaygın kanının aksine e, mimarlık için e, el becerisi e, elzem değil. Hı hı. Bu geliştirilebilir bir alan.
Evet.
E, bizim zaten derslerimiz özellikle birinci, ikinci sınıfta bunu geliştirmeye yönelik. E, zaten şu anda mimarlığın yapılış biçimi de e, bilgisayar teknolojileriyle birlikte değişmiş durumda. Dolayısıyla yaygın kanının aksine tekrar edeyim, bu e, böyle değil.
Peki Yavuz Hocam, ülkelere göre mimarlığın hani iş sahasının daha geniş, daha e, dar kısıtlı olması söz konusu mudur? Yani mesela Türkiye deprem bölgesi ya da çarpık yapılaşma çok fazla.
Evet, evet.
Onun için biz de hani iş e, mecrası daha yoğun diyebilir miyiz?
Evet. Tabii yani yapı sektörü şu anda Türkiye'de en büyük istihdam, istihdam yaratan bir sektör.
Bu özellikle günümüzde bu son on yılda giderek artıyor. Yurt içinde, yurt dışında çok büyük firmalarımız var. Yani dünyanın en büyük on müteahhitlik firması içinde gelen Türk firmaları var.
Bu alanda çok başarılıyız değil mi? Evet.
Burada çalışan binlerce insanımız var. Onun için konut açığımız çok fazla. Diğer binalara ihtiyacımız çok fazla. Yenileme ihtiyacımız çok fazla. Yani giderek kentlerin mutlaka yenilenmesi gerekecek. Bunların hepsi meslek adamı gerektirecek. Ve mimarlık, inşaat mühendisliği çok uzun yıllar büyük bir ihtimal hep revaçta olacak.
Hı hı. Çocuklar aç kalmaz diyebilir miyiz? Kesin.
Mümkün değil aç kalmazlar. Evet.
Herkese iş var.
Herkese iş var.
<laughs> Ama iyi olmak farklı.
Yani biz, o tabii bir ayrıcalık ama yani biz öğrencilerimizden biliyoruz. Hı hı. Bu mesleği yaparak büyük bir oran hayatını kazanıyor, ekmek kazanıyor bu meslekten. Hı hı. Başka işler yapan çok az.
Peki mesela mimarlık büroları vardır.
Evet.
Ama bağımsız olarak mesela tek başına çalışan illa bir büro mu açmak gerekir?
Evet. Hayır, hayır.
Büroya mı girmek gerekir?
Hayır, hayır.
Hani inşaat firmasına mı girmek? Nasıl çalışırlar? Ne yaparlar?
Yani tabii ki çok farklı alanlarda çalışma olanakları var.
Hı hı.
Kendi başlarına da bir büro açabilirler, bir büyük bir büroya da girebilirler, bir firmada da çalışabilirler, kamu kuruluşlarında çalışabilirler. Başka işlerle de uğraşabilirler, malzeme satarlar, üretim yaparlar, montaj yaparlar, şantiyede çalışabilirler, kontörlük yaparlar, tasarım alanında çalışabilirler.
Tasarım alanlarında var olabilirler.
Yani çok büyük bir spektrumda çalışabilirler. Herkes, tabii şu yanlış bir kanı, herkes tasarım yapacak diye bir kanı yaygın ama o yanlış bir kanı.
Hı hı.
Herkes tasarım yapmayacak.
Şeyi seyrediyor. Gerçi alanım değil, çok yabancı bir alan bana ama National Geographic'te mega yapılar var.
Evet. Evet.
Aman Allah'ım ya, nasıl hayranlık uyandıran şeyler değil mi?
Evet. Evet.
İzliyor musunuz?
Evet. Ama tabii onlar yapan da dünyada beş kişi, on kişi, herkes bunu yapmayacak.
İzliyorsunuzdur herhalde. Yani gibi. Hı hı.
Evet. Dediğim gibi o geniş spektrum içerisinde herkes kendine bir iş alanı bulacak.
Peki.
Yani şöyle de vurgulayabiliriz. Sadece inşai bir etkinlik değil mimarlık.
Değil.
Hı hı.
Aynı zamanda toplumsal bir etkinlik.
Mesela toplumsal derken?
Ee, beşeri bilimlerle de çok sıkı ilişkileri
Ha şimdi
Evet.
var.
sorum da öyle olacaktı.
Evet.
Yani mimarlık aslında bilimin, teknolojinin ve sanatın
Evet.
Sanatın birlikteliği.
hı hı. disiplinler arası bir şey değil mi?
Tabii. Tabii.
Ee, yaklaşım.
Tabii.
Tabii.
Çünkü işin özünde biz insan gereksinimlerine cevap vermek için bina tasarlıyoruz. Onun için insanın gerekleri ne olduğunu insan davranışlarını bilmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Onun için birinci sınıflarda, ikinci sınıflarda bizim hep böyle hı hı. sosyal içerikli derslerimiz var. Davranış bilimleri gibi.
Hı hı.
İşte insanın ihtiyaçlarının ne olduğunu bilerek hareket ederek ona cevap verecek kabuğu üretmek bizim işimiz. O nedenle iç içeyiz biz bu ikisini.
Peki burada e, yani kişi nasıl karar vermeli? E, yani kişilik mi hani ön, burada ön plana çıkar? Bir mimarlık var, bir iç mimarlık var, bir de peyzaj mimarlığı var.
Ne, neye karar? Hı. Ha.
Hani ben bunlardan hangisine uygunum? İşte mimarlık olmadı iç mi olsun? Hani o da olmadı dış mı olsun? Nedir buradaki yaklaşım?
Tabii bu Çok kritik bir soru. Yani aslında mimarlığın içi dışı olmaz. Mimarlık mimarlıktır.
Bir bütündür.
Bir formasyondur, evet. Ama bir özelleşme gerekir, uzmanlaşma gerekir. Ve bunun belki ikinci aşaması olarak iç mimarlık gündeme gelmelidir. Hı hı. Ve insanlar ağırlıklı olarak binaların içine yönelmelidirler. Hı hı. Ve onun tamamlanması ve bitirilmesiyle uğraşmalıdırlar. Hı hı. Ama genel konsept mimarlık formasyonu bir tanedir. Hı hı. Bir tane de olmak durumunda.
Peki ama birinde hani bir yetenek devreye giriyor, iç mimarlıkta, ötekinde bir sınav devreye giriyor.
Hayır, şimdi yetenek demeyelim de şuna şöyle diyelim. Yani insanların bu mesleğe bir eğilimi olması şart. Hı hı. Yani tombaladan çıkmış gibi ben karar verdim mimar olacağım demekle mimar olunamaz. Hı hı. Bir yerde insanın bugüne kadar, yani okul tercihini yirmi yaşları civarında yapıyorlar, on yedi on sekiz. O yaşa kadar insanların bu mesleğe eğilimi bir şekilde kendini ortaya koyar. Hı hı. Bunu kendine hissedenlerin bu tarafa yönelmesi, onların daha başarılı olması için gerekli olan altyapıyı hazırlar.
Mesela burada şey var mıdır? Ee, hani anne baba eczacıysa ya da eczane varsa çocuklar da öyle olur.
Ha,
Mimarlıkta da e, Sıla Hocam böyle bir hani geleneksel.
Ee, yani öğrenci profiline baktığımızda bunu görebiliyoruz.
var tabii.
Yani aile içinde alaylı ya da okullu olarak e, mimarlık, inşaat sektörü alanlarında olanlar olabiliyor ve bunu e, bir sonraki kuşağın devam etmesini isteyebiliyorlar.
Peki mimarlık...
Yani bizim, yani Türkiye'de bunun çok belirgin birkaç örneği de var. Yani şu anda piyasada çok belirgin olan birkaç mimarımız ki çok başarılı mimarımız aileden mimardırlar.
Hı hı. Şimdi e, hani Işık Üniversitesi yüz yirmi sekiz yıllık bir gelenek.
Evet.
E, onun yansıması, son halkası.
Evet.
Şimdi burada e, tabii ki herkes en iyi fakülte mimarlık ve tasarım veyahut da mimarlık fakültesi biziz der. Şimdi buradaki iyinin şeyi nedir? Tarifi kriteri nedir? Hani öğretim üyesinin tam zamanlı sayısının fazla olması mıdır? Mimarlıktaki yayın mıdır? İşte bina mıdır?
Evet. Evet.
Nedir?
Şimdi bu bağlamda şunu söylemek lazım aslında. Işık Üniversitesi'nin diğerlerinden farkı iki noktada bence çok önemli. Bir tanesi, biz çünkü bir bütünün parçasıyız. Hangi fakülte olursak olalım. Biz eğitim geleneğinden gelen, yani sizin de dediğiniz gibi yüz otuz yıla yaklaşan eğitim öğretimden, eğitim geleneğinden gelen bir kurumun devamıyız. Bunun bir alışkanlığı ve eğitim kültürü var. Bir. İkincisi, biz gerçekten bir vakıf üniversitesiyiz. Yani bizim patronumuz yok. Bizim rektörümüz gerçekten ita amiri eski deyimle. İşte bu iki önemli faktör bizi diğerlerine ayırır. Biz böyle bir bütün içerisinde yeni bir fakülteyiz. Ve henüz ikinci sınıf başlıyor. Buna rağmen
Yani bu e, Işık Üniversitesi'nin e, en yeni, yeni fakültelerinden bir tanesi.
en yenisi. Evet, en yeni fakülte.
Mimarlık ve Tasarım Fakültesi.
Evet. Bu sene ikinci sınıf olacağız. Buna rağmen çok iyi bir kadromuz var. Yani isimleri web sayfasında görebilir gençler.
Şu, şu anda Türkiye'de mimarlık piyasasında gerçekten çok önde yer alan insanlar bizim kadromuzda. Biz bunlarla yola çıktık ve gerçekten çok uzun yıllar dayanan, neredeyse kırk yıla dayanan bir deneyimimiz var. Ne yapacağımızı biliyoruz, ne yapmamız gerektiğini biliyoruz.
Üç tane bölüm var değil mi? Mimarlık, iç mimarlık, peyzaj.
Mimarlık, iç mimarlık ve peyzaj var.
Peki peyzaj deyince benim aklıma e, hemen bitkiler, nebatat falan gelir. <laughs> Doğru mudur? Yani onlar sınırlı değil herhalde değil mi?
Değil tabii, çünkü bu orman mühendisliği ile ziraat mühendisliği arasında gelişen, işte yeni son dönemlerde ortaya çıkan bir meslek. O da interdisipliner bir meslek. Tabii ki değil. Binaların hem güzel sanatlarla hem de peyzajla birlikte tasarlanması, bitirilmesi, bütünleşmesi gerekiyor. Peyzajcılar da o kısmı dolduruyorlar ve tamamlıyorlar binaların oluşabilmesi için.
Hı. Ama bu hani e, konut şeyinin gelişmesi, TOKİ'ler bilmem ne, o çevre peyzaj düzenlemesi, o da aldı başını gidiyor zaten.
Evet ama yani tabii tabii insanlarda çevre bilinci yeni yeni özellikle bizim ülkemizde gelişiyor değil mi? Yani çevremize yeni yeni ilgi göstermeye başladık. Onun için o alanda çok geniş bir alan. Yani evimizin kapısını, evet, evet tabii.
Ve bugüne kadar en eksik alanlarımızdan bir tanesiydi galiba değil mi?
Yani ne sokağımız, ne kaldırımız, ne parkımız, ne meydanımız bir şeye benzemiyordu bugüne kadar. Evet.
Peki e, Sıla Hocam, şimdi gene kritik bir soru gelsin. E, şeye baktığımızda mesela mimarlıkta da son e, dönemlerde İngilizce var, Türkçe var. Ne bileyim işte diğer dallara bakıyorsunuz, Türkçe var, İngilizce var.
Evet.
Nedir aralarında farkı? Hani İngilizceyi yapamayan çocuklar, zorlanan çocuklar olabilir. Onlar için midir yoksa başka bir e, püf noktası var mıdır bu işin?
E, şimdi tabii bu öğrencinin e, tercihine bağlı bir durum. E, ama her, her ikisinde de e, avantajları var. E, öğrencinin kendini tanıma süreciyle ve e, kariyer planıyla birlikte e, İngilizcenin ona katacaklarını e, düşünerek bu bilinçle üniversiteye e, gelmesini tercih ediyoruz biz.
Hı hı.
E, İngilizce eğitim yapan bölümümüzde olduğu zaman İngilizce olarak derslerini görüyor. Türkçe eğitim yapan bölümde ise İngilizce destekli olarak yine devam ediyor.
Destekli olarak. Hı hı.
Yani hiçbir zaman yine yabancı dilden e, kurtuluş yok.
Kurtuluş yok yani bir anlamda, evet.
E, evet.
Zaten lazım olacak ona ileride.
Kesin lazım, evet.
Biraz önce de söylediğimiz gibi e, mimarlık mesleği takım çalışmasına dayalı bir e, meslek.
E yani. Bir de hani sınırları da yok ki mimarlığın.
Dolayısıyla
Tabii.
Hani yurt içi falan filan yok yani.
evet, e,
Tabii her tarafta çalışacaklar.
Global bir meslek.
ya öğrencinin bu e, ileride bu takımların içinde rahat hareket edebilmesi için, ulusal uluslararası ortamlarda olabilmesi için bu gerekli.
Gelişebilmesi için, takip edebilmesi için. Peki son soru olsun Yavuz Hocam.
Şu dil, dil için bir şey e, izin verirseniz, bu hazırlık dil okuluna giden öğrenciler sadece dil öğrenmiyorlar.
Ee, tabii. Hı.
Hı. Orada o dil, o eğitimi ya dil okulu programı içerisinde bunların kişiliğini geliştirecek, e, cesaretlendirecek, rahat iletişim kurabilecek, hem entelektüel hem de sosyal gelişimi sağlayacak programlar da yapılıyor.
Hı hı.
Yani o bir yıllık hazırlık okulundaki aslında program insanları üniversitede hazırlıyor.
Evet. Peki kısaca rica edeyim.
Sadece dil eğitimi değil.
Diploma soruluyor mu mesleğe girdiği zaman? Sen nereden geldin? İTÜ'den mi geldin? Işık'tan mı geldin?
Artık pek sorulmuyor. Yani Yapabiliyor musunuz?
Sorulmuyor mu?
Yapamıyorsunuz.
Aynesi iştir kişinin.
Yani yapıyorsanız işi, değil mi? Yani kimse iş yapmadan size para vermiyor.
Olmaz tabii.
Evet.
Evet.
Kendinizi ne kadar beslediğiniz daha ön planda.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Şeref duyduk.
Teşekkür ederiz.
Evet, üç w nokta isikun nokta edu nokta t r adresini ziyaret edebilirsiniz. Şimdi minicik bir ara var, sonra tekrar birlikteyiz. Haberiniz olsun efendim.